Pavyondan selamlar herkese tekrardan. Bugün Zyzz'in idmanını deniyorum. Tanıyorsunuz. Kendisi manyak deli dolu bir adam. Şu an onun idmanını deniyorum. Incline'la başladık şu an. Bir set attım. Video çekmek de yeni aklıma geldi. O yüzden bir çekelim. Şu an 50 kiloyla şey yapıyoruz. Barbell şeyini yapıyoruz. Aga zannetmeyin ki az tekrar yaptım. Siz sıkılmayın diye kestim bazı yerleri. Bu harekette dikkatli olmanız gereken şey dikkatli olmanız. Yani arkada bir destekçiniz varsa iyi olur. Yoksa son bir iki tekrar daha atsam bir destekçi olsa arkamda çok güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi birazdan kiloyu arttıracağım. Gençler son videoda çok güzel oldu. Balık tutma videosu. Bir de bir tane shorts attım. Normalde shorts olmasını istemiyordum. Gitar videosu attım bir tane, kesinlikle dinleyin. İzleyin. Cannibal Corpse'un harika bir parçası. Çalarken de harika zorlandım. Şimdi kiloyu arttıracağım. Gayet güzel hissettiriyor. Uzun zamandır <laughs> hissetmediğim bir şeydi. Şimdi bundan sonra da incline fly var. Aga kiloyu da arttırdım, kilo arttırdım, kilo da 10 kilo, 2 tane beşlik taktım. Yani yapabileceğim bir şey yok bu hareket. Hareket zaten zor. Burada da gençler row atıyor. Onları çekmiyorum. Belki gözükmek istemezler. İsterlerse zaten bana söylerler. O yüzden sorun yok. İki setimizi daha atalım. Devam edelim o zaman. Aga bunu böyle ayarladım. TikTok'tan da baktım. Yani üst göğüs aktivasyonu fazla oluyormuş. Omuzlara da yük bindiriyormuş. Bu herhalde 30 derecelik açı. İnşallah 45 derecelik değildir. Matematiğim pek fazla yok. Bununla bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlarla çekmesini isteyeceğim benim. Umarım kabul edecek. Hani ayakkabıları gösterme de fazla şey yapmak. Ölmüş ayakkabılar. Neyse. Vallahi benzemiyor değil mi lan?
Yo yo, güzel güzel. Bas.
Aga bu sarmadı.
Ses gelmiyor buraya vallahi.
Oğlum kulaklık takılı ya. Kulaklıktan gelir o. Aga şu telif işi sinirimi bozuyor. Böyle yerlerde konuşmak zorunda kalıyorum. Yeter bu kadar çünkü hiçbir şey hissetmiyorum. Kiloyu arttıracağım. 12,5 kilo artık bizi kesmiyor. <laughs> Ondan dolayı arttıracağım. Kappa. Aga böyle gülümsediğime bakmayın. Bugün Duygulu bir idman olsun istedim. Hissettire hissettire. Üzücü şarkıları açıyorum. Fizik göstereyim mi?
Baba gösterme şu an.
Kafan gelsin. Aga bugün Ha, duygusal.
Duygusal mı?
Duygusal şarkı.
Baba ben Şarkıları ayarlatayım istiyorsan.
Aga yukarıdan şarkıları ben ayarlıyorum da Ersin abi sinirleniyor, kapatıyor hepsini.
Baba sen o zaman kulaklıktan çal en iyisi.
Kulaklıktan çalıyorum. İstek şarkı var mı?
İstek şarkı.
Sen orada yoksun. Sen orada yoksun. Kimin?
Göksel.
Göksel. Tanımıyorum ama dinleyeceğim bakalım.
Güzel. Kalben gibi baba. Kalbeni sevmem de.
Kalben Aa, feminist şarkıcı ya.
Boş Aynen.
Ama seviyorum. Yara şarkısı güzel yani harbi. Neyse. He? Şu an çekeyim seni. Ay, burada da bir arka kol tacizi tecavüzü görüyoruz artık. Yavaş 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 herkes amatörce başlıyor bu işe. Biz biraz işin profesyonel tarafındayız. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Video çok uzun oluyor ondan sonra. Benim de sinirim bozuluyor. Oğlum. Göksel möksel dediler. Açtım, hiç beğenmedim. Üçüncü saniyede falan kapattım. İki setim kaldı. Bundan sonra da dips diyor. Zyzz. Zyzz üst göğüse odaklanın diyor. Secret diyor. Gizli sır diyor. Üst göğüse odaklanacağız. Çünkü benim üst göğsüm çok eksik. Ya hep altlarda var. O yüzden üst göğüse odaklanıyorum bugün. Dips, ondan sonra da pullover koymuş. Pullover'ı hiç yapmadım. İlk defa bugün yapacağım ama hızlı olmam lazım. Çünkü salon birazdan kapanıyor.
Fena fena bas.
Birçok insan için Zyzz harbiden bir kahraman oldu. Birçok insan onu görüp de spora başladı. O yüzden bu idmanı onun anısına deniyorum. Ölümünden kaç sene oldu bilmiyorum ama saygılar harbiden. Gerçekten bir kahraman yani. Aga, bu antrenmanı kesinlikle deneyin. Hayatımda hiç bu kadar iyi hissetmedim bir göğüs antrenmanında. Pump da güzel. Bundan sonra da pullover'a geçelim. Kappa. Üstümü giyindim tekrardan. <laughs> Salonda kadın olmayınca biraz rahat oluyorum. O yüzden umurumda değil yani. Pullover'a geçeceğim şimdi. Dips bayağı iyi geçti. Normal kendi vücut ağırlığımı kaldıramasam da dips'te zamanla kaldırırız. Barfix'te de önceden kaldıramıyorum. Şu an 15 barfix atıyorum. 10 tane atıyorum. 10 tane atabiliyorum. O yüzden pullover'a geçelim hemen. Vallahi doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama yaptığım bir şekilde zaten yanlış yapıyorsam uyarırlar beni ileride. Gençler, pump da bu şekil. Dur be, aynadan kendime bakmadım lan. Heh. Pump da bu şekil. Şu an elimizdeki bu. Bu idmanı çok beğendim. Bu idmanla da devam edeceğim. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. İzlemediyseniz de etmiyorum size. Herkes kendine iyi baksın. Bu idmanı da kesinlikle deneyin. Gayet on numara. Kappa.